Ah. Bugün kalkalım. Ah. Bugün arabayı bineceğim biraz ya. Birazcık gezeyim bugün. Of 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 çok. Çok. Bugün bugün günlerde çok şey oluyor. Hmm. Arkadaşımın ev, evi burasıydı.
Ben de oynayayım mı abi?
Bakalım bakalım neredeymiş.
Sen de oynayacak mısın? Senin hangisi olsun?
Hı. Kanka ne yapıyorsun? İyiyim bak sen ateşte. Sen ateşte. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Ne vuruyorsun bana? Ah ah ah. Ah ne yapıyorsun sen bana? Anam. Ne yapıyorsun sen? Ah. Allah Allah. Ah. Ah. İnek. İnek Şaban. Sen git. Sen. Sen. Şaban oğlu Şaban. Anne.
Yani ya sen de beni biraz daha.
Anam. Aman. Ya adam öyle dalırır mı? Ah. Ben yuvar. Ah. Kafama. Ah. Anam anam anam. Anam anam. Araba geçilir mi lan? Araba geçilir mi? Hayattan yok oldu. Hayattan yok oldu. Arabam Dacia. Teknolojide geliştiğinden dolayı araba oldu.
Oh, yaşlı böyledir.
Kapak olsun.
Ben böyle bir değişik.
Osuruk, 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 osuruk. Oh, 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 oh. Sen arabanı... Yuhu! Arabamda seviyorum çift kalem açça.
Ben de motor geliyor.
E araba...
Dikkat.
Yuhu!
Ne var?
Motorun markası çok güzelmiş. Kaç model? Kaç model? Kaç model?
yüz doksan yedi.
What? Öyle bir model var mı?
Var. Al. <laughs> Var.
Yani yok eden egemen boklu göt. Yeah.